Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Modlu Survival 2. bölüme hoş geldiniz. Alttan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz şu an sadece 20 abone. Geliştikçe yükseleceğiz. Merak etmeyin. Yorumlara yazabilirsiniz ne tür videolar istediğiniz mesela. Elimde olan şu an Minecraft var. Ondan sonra Roblox var. Bu ikisi şu anlık ama yeni bilgisayarımı aldığımda daha değişik oyunlar da gelecek. Mesela GTA 5 gelecek. En az bir 2-3 aya gelir bilgisayarım. Merak etmeyin, yeni bilgisayar alacağım. Burada şunu köyden tutladım. Şu şey köyden tutladım. Yanında köy oldu. Şurada sandıklar var işte. Bunlar da bulduğum şeyler. Yine 1.17 oynuyorum ben şu an Snapchat'ımda. Bakır külçesi geldi ametist. Hemen. Bugün madene gideceğiz. Şurada bir maden gördüm. Lav vardı. Belki altına elmas, kızıltaş falan çıkar dedim. Hemen şuraya gidelim. Şu oyun biraz kasıyor şundan dolayı, şundan dolayı. Buraya bir tane gizli geçit yaptım böyle. Ama içeride kalıyorum işte. Buradan diyelim kapattım, içeride kalıyorum. Sıkıntı yok, onları böyle yaparız. Burada lav var. Ben bunun altından bir şey çıkacağını düşünüyorum. Yanımda kova var benim ama obsidyen çekemiyorum çünkü elmas yok elimde şu an. Hadi alalım şu lavı. Şu yukarıya atalım. Uf. Aha, akıllı çıktı. Bakalım kaçıncı kattayız? Şu an ama çıkabilir belki. 58. kattayız arkadaşlar. Ben burayı kendim ışıklandıracağım çünkü çok kötü burasının ışıklandırması. Şöyle bakalım, kazalım. Bence... Oo! O neydi? Evet, ben de Vein Miner olduğu için arkadaşlar data pack'i var. O yüzden kullanıyorum onu şu an. Kaç tane elmas çıktı, kaç tane kızıltaş çıktı. Vay anasını. Oo, çüş. Arkadaşlar çok elmas çıktı. 12 elmas, 2 stek kızıltaş çıktı. Şimdi elmas setimizi ve eşyalarımızı çekelim hemen. Şu 30 şimdi bu bölümden sonra Nether'a gideriz arkadaşlar. Müziğin sesini biraz kısacağım. Bir tane balta. Kılıç yapsam mı acaba? Bir de kürek yapayım arkadaşlar.
Şu an bunlar bana yeter. Kaç tane kaldı? 3 tane kaldı. Bunları buraya atalım. Üstümü biraz boşaltacağım, merak etmeyin. Hemen şuradaki sandığa geliyor ve saat böyle yapıyoruz. Uf, çok eşya var ya. Buraya koy, yemeğe giriyor. Şunları kullanırım belki. Şuraya şöyle sallayacağım diyecektim. Üstüme yer kalmadı. Şunlardan benimle geliyorlar. Bunlar şurada lav kovasını alacağım mı almasam. 1, 2, 3, 4. Oyun niye kasıyor hiç anlamıyorum arkadaşlar. Ama çözeriz, sıkıntı yok. Akşam oldu, uyuyalım bir. Arkadaşlar dediğim gibi Roblox'ta çekebilirim, Minecraft'ta çekebilirim. Minecraft'ın şu an fake sürümünü oynuyoruz. Yani mod yüklemiyorum. Mod sadece data pack ve resource pack yükleyebiliyorum ve texture pack. Bunlardan istediğiniz texture pack'ler ya da resource pack'ler varsa başlayabilirsiniz hepsini yükleyebilirim. Link atın aşağıda. DLive'dan da canlı yayın yapacağız arkadaşlar. DLive'dan canlı yayın yapacağız ama yeni bilgisayarım gelmesini bekliyorum işte. O işte OBS yüklemek için. Bu bilgisayar biraz eski eski çünkü. Burada köprüm var işte, böyle eğlencesini yaptım. Bu arada abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Köprümüz var, çok eğlenceli bir köprü bu. Yakında hız treni de yapacağım. Bu dünyayı acayip geliştireceğim. Merak etmeyin. He, bu arada bu dünyada ne yapmamı istiyorsanız, hangi binalar yapmamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Varmış, bal varmış, bu varmış, cam varmış. Şöyle yapalım. Buradan atla hop.
Size ev göstereyim. Az önceki evin tanıtımını yapmamıştım birinci bölümde. Şimdi yapayım, sıkıntı yok. Hemen. Saat çaldı. Şurada bir tane gizli geçit olması lazım. Şuradan gizli geçit olması lazım. Nerede gizli geçitim benim? Bir dakika. Evet, o özür dilerim. Bunu değil o. Bunu da yapacağız ama. Sıkıntı etmeyin. Gizli geçitlerin en alasını yapacağız. Hangi binaları yapıları yapmamı istiyorsunuz arkadaşlar? Ya, söyleyin, yorumlara yazın alta. Ne yapalım, ne yapalım? Ametist kazmaya gidelim. Biraz hızlı olur. Hemen gidelim. Şurada doğdum ben arkadaşlar. Bu bayır, şurada, şu bayırda doğdum ben burada. Şurada bir yerde doğmuştum. Şurada ametist şeyini gördüm. Şansıma çıktı. Yoksa çok zor bulması bunlar yani. Yer altına çıkıyor normalde. Yer üstüne ilk defa görüyorum ben bunları. Şuradan gidelim şimdi, kazalım şu kazmamızı hızlı. Şimdi bunu tamir edeceğim sonra. Şurada kireç taşı arkadaşlar. Uf uf, ametistler burada bayağı bir çıkmış. Çok oldu. Bayağı bir olmuşlar. Evimi şu bloklardan yaptım. İleriki bölümlerde Nether'a gidelim. Oradan birazcık bir de altın set yapmam lazım bana piglinlerin saldırmaması için. Kaç tane topladık? 12. Oo, iki siteye başlamışız. Şu blokları bir geri koyacağım ben. Yakında GoPro ile balık tutma videoları gelir arkadaşlar. O da seneye artık. Burada bayağı var. Ben şuradan birkaç tane daha toplayayım. İki stack yapalım, gidelim sonra buradan. Biraz daha.
Şunları alalım o zaman biz de. Acaba şunları ekebiliyoruz mu? Yok, ekilmiyor. Dediğim gibi ben burayı şimdi şu anlık yeter bu kadar. Şu texture bloğundan da alalım biraz. Hadi. Şöyle yüzelim balık gibi. Yunuslarımız da var bizim burada, merak etmeyin. Onlara da bir gün bir aktivite yapacağım. Modunu yükleyeceğim yani data pack'ini. Evet. Sularımızı şöyle koyalım. Şunları şuraya aktaralım. Bayağı bir var. Şu kazmayla tamir etsem mi acaba? Evet, 4 tane 4 tane demirimizi, biraz da demir bulmam lazım. O lavın olduğu yer acaba demir var mıdır? Sence arkadaşlar? Bence vardır. Çünkü elmas çıkıyorsa bu kadar şeyde bence olabilir arkadaşlar. Ama burası çok yüksekmiş ya. Şöyle kazalım bir demir, bakalım demir çıkacak mı? Uf uf. Kaç tane çıktı? 10 tane. Bizim işimizi görüp bize yeter bu kadar.
Bir game rule çekelim hemen. Keep check. Rule check bitti. Sonra kill yaz şuraya. Eve kadar eve bir ışınlayalım. Yukarıdan aşağı düştü. Oyuna bak be. Hemen şunları şuraya atalım. Yağla pişirebiliyorum da. Üstümü boşaltacağım. Bütün şunların hepsini şuraya at. Bunları yola yanıma aldığım eşyalar arkadaşlar. Şimdi biraz tarıma gireceğiz. Biraz at şuraya. Tarım dediğim kemik tozu elde edeceğiz. Çünkü biraz sonra bunları bahçeye koyalım. Havuzu göstereyim daha. Havuzu göstereyim ben size. Şu yan bahçeyi de kapatacağım ama bunu koyabiliriz herhalde buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklambaç oynuyoruz yakında. Bir arkadaşım var, adı Cemal. Onu da Minecraft'ta alınca işte dedim ya yeni bilgisayarı. Ben kazanınca onu da çağıracağım. Çok güzel video çekeceğiz. Merak etmeyin. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz. Kapatıyorum. Abone olmayı ve yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Hedefimiz şu anlık 100 abone. 100 abone arkadaşlar. 100 abone olursak size çok, çok teşekkür ederim. Bir de 100 like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.